Bunu mahvettik. Alınmak yok, darılmak yok, hiç hak etmedik, hiç ettik. Alınmak yok, darılmak yok, bize göre değil sevgilim. Alınmak yok, darılmak yok, deliler gibi sevdim. Canımdan çok ama buraya kadarmış alınmak yok. Daha fazla kendini kandırmak yok. Saklama nefreti, sakınmak yok. Değişir an ama gerçeği kaçırmak yok. Hepsini al ama ver beni alınmam. Oh, hatıratımda bir isim, hatırladıkça bir bir yaptıklarını silin. Oh, artılarınla biricik, andığımızda bizi tadı kaçmasın dilin al. Sakıncalı birleşimiz, her şeyin birazından koy. Aldırmadıkça yitirdik tanıdığımız kişi artık yabancı biri yok. Alınmak of nedir zor ayrılmak oysa. Gece son ardına nice yol arşın açık kabuğundan adım at. Aldırma getir olsun var sabrın sonu aydın ardında cephe alsın topu saldırsa da kalk altından dağılmak yok. Et inşa gece kondun kalp aşkın korunaksız yangında elegantlıktan geber aldırma yan parmağı yakışmaz yok. Artık eski ben değilim, sen eski sen değil, alınmak yok. Sayıp sevip dert edindik değerli her biri bakınca mezhepler akıma. Alınmak yok, darılmak yok, hiç hak etmedik, hiç ettik. Alınmak yok, darılmak yok, bize göre değil sevgilim. Alınmak yok, darılmak yok, deliler gibi sevdim. Canımdan çok ama buraya kadarmış alınmak yok.
Bu arada bildirim geldi.
Duydum, gördüm pardon chatten. Ben beğendim ya arkadaşlar. Ben beğendim. Yani
İyi, iyi.
Bence de iyi.
özlediğim Şehinşah'tan esintiler barındırıyor parça. O yüzden benim hoşuma gitti bayağı aslında. Gerçekten. Eyvallah.